Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine Gaziantep'imizin meşhur, gerçekten çok lezzetli, şekerli, peynirli, fıstıklı pide tarifiyle geldim. İster kahvaltı yapın, isterseniz çay saatlerinizde yapın. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu nefis pideleri nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip pidenin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisine klasik su bardağı ile 2 su bardağı ılık su ekliyorum. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı şeker ve 1 paket kuru maya ekleyip şöyle maya ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Eğer isterseniz kuru maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Maya ve şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra içerisine biraz un ekliyorum ve eklediğim un üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip öncelikle spatula ile hamuru şöyle biraz toparlıyorum. Ben bugün pidenin hamurunu sadece su ile yoğurdum. Eğer sizler isterseniz bir su bardağı süt, bir su bardağı su da ekleyip hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile 5 su bardağı un kullandım. 4 su bardağı unu gözünüz kapalı bir şekilde ekleyebilirsiniz. 5. bardak unu azar azar ekleyip şöyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde şöyle biraz kabaca toparladıktan sonra unladım. Masanın üzerinde de şöyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Hamurun kıvamını size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Dediğim gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıp üzerine bir kapak kapatıp 30 dakika mayalanması için beklemeye alıyorum. Yaklaşık 30 dakika mayalandırdığım hamur istediğim kıvama geldi. Hamur elime yapışmaması için şöyle çok hafiften un serpip daha sonra unladım, masanın üzerine alıyorum ve masanın üzerinde de şöyle hamurun biraz havasını alıp yoğuruyorum. Hamuru toparlarken kesinlikle çok fazla un ekleyip hamuru katı yapmayalım. Hamurun havasını alıp şöyle biraz toparladıktan sonra daha kolay bezeleri bölünmesi için önce ikiye, daha sonra küçük küçük parçalara bölüyorum. Hazırladığımız hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için bezelere bölerken elinize yapışmalar olabilir. Benim yaptığım gibi çok hafiften un serpip bezelerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Bezelerin büyüklüğünü yaklaşık mandalina büyüklüğünde yaptım. Ben bu hazırladığım hamurdan toplamda 13 eşit beze yaptım. Sizler de isterseniz benim yaptığım gibi 13 ya da en fazla 15 beze yapabilirsiniz.
Bezelerin tamamını yaptıktan sonra daha kolay açılması için ve iç harcını hazırlayana kadar unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum. Ve bezelerin üzeri beklerken kabuklanmaması için üzerine bir poşet kapatıp 10 dakika dediğim gibi dinlendiriyorum. Bezeler dinlenirken ben de bu arada pidenin iç harcını hazırlıyorum. Pidenin iç harcı için 500 gram tuzsuz yağlı Antep peyniri kullanıyorum. Bu pidenin bir özelliği de mutlaka Antep peyniriyle yapılıyor. Antep peyniri yerine bu pide için tuzsuz, yağlı ve eriyebilen herhangi bir peynir çeşidi kullanabilirsiniz. Peyniri isterseniz çatalla ezip isterseniz de benim yaptığım gibi rendeleyerek ekleyebilirsiniz. Peyniri rendeledikten sonra tabağın bir kenarına 2 adet yumurta ve yaklaşık 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde tereyağı ekliyorum. Eğer isterseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağının ardından 1,5 su bardağı şeker ekliyorum. Eğer ki kullandığım şeker miktarı gözünüze az ya da fazla gelirse tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 kase lor peyniri ve yaklaşık 100 gram kadar toz Antep fıstığı ekliyorum. Ben bu pideyi yaparken mutlaka iç harcın içerisine yaklaşık 100 gram kadar lor peyniri eklerim. Eğer sizler lor peyniri eklemek istemezseniz 600 gram sadece Antep peyniriyle de yapabilirsiniz. Sizler de benim yaptığım gibi öncelikle tabağın bir ucunda şekeri şöyle biraz eriyene kadar karıştırın ve daha sonra tüm iç harcını harmanlayıp karıştırabilirsiniz. Hazırladığımız iç harcı bekledikçe sulanabiliyor. O nedenle iç harcını en son aşamada yapmanızı tavsiye ederim. 10 dakika dinlendirdiğim bezelerden bir tanesini alıyorum ve un ve oklava yardımı ile yaklaşık tatlı tabağı büyüklüğünde olacak şekilde açıyorum. Bizim burada Antep'te bu iç harcı bu şekilde hazırlanıp pide fırınlarında pişiriliyor. Eğer sizler evde yapmak istemezseniz iç harcını bu şekilde hazırlayıp pide fırında da pişirebilirsiniz. Hamuru yuvarlak değil de biraz daha uzun olacak şekilde açtım ve hazırladığım iç harcından yeteri kadarını ekledikten sonra şöyle elimle hamurun her tarafına gelecek şekilde yaydım ve daha sonra kenar kısımlarını katlayıp pide şeklini veriyorum. Pideler pişerken kenar kısımları yukarı doğru kalkmaması için şöyle elimle biraz katladıktan sonra bastırıyorum ve pidenin şeklini verdikten sonra şöyle iki ucundan tutup biraz daha genişletip sündürüyorum. Birinci pidemiz bu şekilde hazır ve kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum.
Sizler ikinci pidenin yapılışını izlerken ben de size burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu eğer tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bu pidenin orijinali bol fıstıklı oluyor ama sizin de bildiğiniz üzere Antep fıstığı son zamanlarda çok pahalandı. Eğer isterseniz fıstıksız sadece peynirle de yapabilirsiniz. İnanın sadece peynirle de çok lezzetli oluyor. Evet, birinci tepsimiz hazır. Pideleri daha önceden ısıttığım 220 derecede kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Pideleri yaparken tamamını yapıp masanın üzerinde bekletmeyelim. Bekleyen pideler tepsiye alırken formu bozulabilir. Tepsiler boşaldıkça hazırlayıp tepsinin içerisine öyle dizelim. Benim fırınımda daha önceden ısıtılmış 220 derecede 10 dakikada pideler gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. 8. ya da 9. dakikadan sonrasını kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve pideler fırından çıkar çıkmaz daha sıcak iken kenar kısımlarına tereyağı sürüyorum. Az önce de söylediğim gibi pidelerin tamamını hazırlayıp bekletmeyelim. Tepsiler boşaldıkça hazırlayıp tepsinin içerisine dizebilirsiniz. Ya da hamurun tamamını açıp bekletebilirsiniz ve daha sonra iç harcını ekleyip tepsinin içerisine dizebilirsiniz. Ama kesinlikle iç harcını ekleyip bekletmeyelim. Evet, az önce de söylediğim gibi eğer isterseniz fıstıksız sadece peynirle de yapabilirsiniz. Gerçekten sadece peynirle de çok lezzetli oluyor. Daha önceden kanalımda paylaştım ve sizlerden çok ilgi gören birçok pide tarifi var ve birçok baklava, börek tarifi var. Eğer isterseniz kanalımı inceleyip diğer tariflerimi de izleyebilirsiniz. Hem görünüşüyle hem incecik hamuruyla gerçekten mis gibi oldu. Eğer ki bu tarifi şimdiye kadar denemediyseniz mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Pişen pideleri soğutmadan sıcak sıcak servis edelim ve servis ederken yanına bir de çay olursa gerçekten çok güzel oluyor. Gaziantep'imizin meşhur şekerli pidesini elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorumlarda belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.